İçeriği böyle kalın süngerle. Bakın kalınlığını görün. Üç taneye de koyduk. Bir diğeri de bu. Ay yerler vıcık vıcık ya. Ay bu da burada. Çok güzel oldu.
Gel oğlum gel. Gel sen de ekmek ye gel.
Ay vallahi çok güzel oldu.
Gel.
Ay. Balçık olmuş buralar ya.
Evet biraz çamur olmuş oldu.
Ay ay. Bakın bu da üçüncüsü.
Ya ayak ayak uçlarına bir şey koymak lazım su gelmesin diye.
Harika oldu gerçekten.
Çok su alıyor bu uçlardan ya.
Ha. Evden yine bir şeyler getirelim de.
Yüksek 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 yani şuraya.
Hı hı. Evet.
Paspaslar su emiyor. Bunlar böyle
Evet evet. Benim oğluşum da. Yok bu kızışı kızışı.
şey. Sonuncuyu verdim hemen İskoç'un önünden aldım. Bana bak şeye götürdüm. Babaya. Baba al dedim git. Aldı gitti hemen.
<laughs>
Çünkü bunlar yiyor. Uzağa gitti bak uzak.
O benim akıllı kızım.
Bunlar yani.
Bunu alta koyalım da yağmur yağıyor.
Yedin mi yaladın mı lan?
İçi su olmasın.
İskoç yedin mi yaladın mı kız?
Bu gökyüzü ya.
Ay İskoç diyorum gökyüzü.
İskoçyalı gel seveyim seni.
Eyvah babayı görmesin önümüzde.
Gel annem gel ben seni oyalayayım. O benim Allah tatlı oğlum. Tatlı oğlum. Sen ıslandın mı? Sen ıslan. Kış. Küpeli kış.
Sen de hala çiğniyor mu be?
Ya sen ne kadar küpelileri. Aha gitti. Kaç kaç. Geldi geldi.
Ya ulan ben hep aynı şeyi yapıyor ya.
Yetişemiyoruz ya. Gel gel babaya al.
Yok ki ne alıyor?
Bitti mi? Hadi ya.
He sonuncuyu ona vermiştim de yiyordu orada hayvan.
E oğlum sen de biraz hızlandır ya. Ben şimdi kızacağım ama. Taşkın Bey araya girin hayır diyorsunuz diyorsunuz deyin diyorsunuz ama bunun elinden şimdi alınır mı bu?
Baba.
Beni bile ısırır. Şeye gitsin ekmeklere gitsin.
Gel oğlum gel baba.
Tavuk suyuna o. Gel annem gel bebeğim gel aşkım. Gel benim oğlum yakışıklı benim oğlum. Mahsun oğlum benim. Gel annem gel gel. Gel bebeğim gel.
Gel oğlum.
Gel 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 küçük küçük küçük. Gel gel baba gel.
Baba gel.
Babası. Şşt. Baba. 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 Yok.
Dur bakayım bakayım yiyecek. Gel.
Hmm, önüne koyalım. Hadi ye bari. İnşallah yer. Yok.
Gel oğlum. Hadi sen de ye.
Et varken ekmeği kim ne yapsın?
Dur ya koklayacak koklayacak. Bak. Heh. Arkayı gördün mü arkayı?
Siyah buraya.
Etlere bak şunları löp löp atmışlar.
Atmışlar evet.
Ama çiğ yemiyorlar abi böyle.
Çiğ yemiyor bizimkiler. Böyle etleri yemiyorlar. Aslında o arsadakiler gelip yiyebilir de bunlar bırakmaz ki.
İşte burası onların alanı ya.
Burası bunların alanı evet.
Ha börek yedik. Hadi oğlum onu ye bari.
Aa su dolmuş şunun içi de iyi iyi.
Ha. Hadi oğlum ye böreği.
Ya annem ye bebeğim. Aha geliyor. Jennifer geliyor.
Jennifer! Korktu kaçıyor bak. Jennifer!
Atalım önüne. Al oğlum. Al. Şşt, İskoçyalı.
Yiyeceğinden değil o yemiyor.
Yiyeceğinden değil ha. Vallahi billahi. Annem bir de dur.
Ana İskoç yedi be.
İskoçyalı.
Yuttu böreği.
Oğlum bu da çok korkak ya.
İskoç. Serap böreği yuttu işte.
Yedi yedi.
Vay canına.
O zaman babasından İskoç'a. İskoç. Bir börek daha.
Atma atma, yemeyecek.
İskoç börek.
Oğlum sen ye bari. Kızım sen ye.
İskoç börek.
Ya sen ne datadan tatlısın ya. Ne tadan tatlısın. Düştü mü? <gasps> Kurban teşer anne seni ve yene ve yene. Al onu. Al anne.
Hadi oğlum.
Gitti tamam. Tamam tamam gidiyor.
E ne kaldı ki? Neye gitse ne olur o?
Börekleri yer.
Yemek mi kaldı?
Börekleri yer. İskoçyalı gidiyor.
İskoç.
Pampalarının yanına gidiyor, pampalarına.
Ee, son lokmayı da yedi orada gitti.
Oğlum yemiyorsan ver baban yesin ya.
Babası da yedi.
Al oğlum sen ye.
Getir bu börekleri de içine dökelim.
Evet evet.
Bu lazım mı gene?
Yok. Hah iyi. Onu koyarız. Koyarız koyarız. Sen üstüne koy şimdi.
Bırak bırak tamam.
Aa gidiyorlar.
Bak bu da oyun başladı tamam.
Onu da onu yerine. Bu benim akıllı akıllı. Çiçek ördek yavrusu. Çirkin ördek yavrusu elimde yağlı. Başka bir şey geldi zannediyor ya.
Ne geliyor?
Ay.
Baba. Ha?
Baba.
Babuş, börek yedin mi oğlum? Yemedim börek.
Sana vermiyorlar mı? Oğlum ya. Ama sen de hızlı hızlı ye işte ya. Ay buraya kalmışım. Burası hiç işlek değil de son birkaç gündür bayağı bir giden gelen trafik olunca aynen aynen.
Ha, burada ya trafik tıkalı olunca buraları kullanıyorlar.
Yiyorlar mı?
Bu da sevdirecek aslında da.
Yok o kadar ki şey yok.
Biraz şey değil.
Bu kadar yaklaşmış olması bile bir mucize yani.
Önceden çok daha ürkekti bu, kaçıyordu.
Evet evet uzak duruyordu o diğerleri gibi. Kuşlara bakın. Kuşlar da diyor ki gidin de biz de rızkımızı yiyelim. Ah arıyor yavrum.
Yani keşke. Bir daha olduğu zaman gök İskoçyalı'yı uzaklaştırıp önce bunları doyurup ondan sonra İskoç'u çağır.
Aa, uzaklaşmıyor ki.
Hayır hayır.
Bitiriyor önündekini yine alıyor yiyor.
Önce bunları doyuracaksın. İskoç gelmesin. Hemen İskoç'u çağırma.
O, o sinirliyken önüne de geçmek mümkün değil. Ya işte öyle olmuyor.
Ya bunun kafası çok küçük. Allah'ım. Kafası çok küçük.
Küçük kafalı.
Hoşu hoşu.
Cücük. Sen yer cücesi misin? Ha, şöyle bakalım. Ha, şöyle.
Sen de ya cücesi oldun mu? Haydi. Oğlum oğlum. Cüce koca. Cüce cüce.
Gel oğlum gel anneciğim. Gel bebeğim.
O da iyi.
Gel gel küçük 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 küçük. Gel anne. Küçük küçük küçük. Ay bu geliyor.
Bu gelir her yere.
Ay yiyor yiyor yiyor.
Davetsiz misafir. Gelir gelir bu.
Bu baba ne yapsın? Kızıyla ayrı uğraşıyor, İskoçyalı'yla ayrı uğraşıyor. Şunlar temiz. <laughs> Gene gitti ya. Sevgi pıtırcı ya.
Bunun da derdi beni oyna, beni oyna, benimle oyna.
Sevgi pıtırcı. Ama şimdi kulübelere bir girsinler var ya. Süper olacak ya.
Oturacaklar ilk defa kuru kuru böyle mindere oturacaklar.
Çok güzel oldu ya vallahi.
Ama şeyler çok ıslandı.
Harika oldu. Ha?
Gerçi yağmur yağsa da ıslanacak.
Ya onların ayakları zaten bir yere kadar.
Hayır hayır onu demiyorum. Ee, öndeki bezler zaten ıslanacak.
Evet evet.
Yağmur yağsa öyle ıslanacak.
Evet evet.
Ha, aldı bir tane yemini gidiyor.
Ya anneciğim ya bebeğim.
Bu da yemiyor.
Başka türlü kalkınamazsın anne.
Vallahi yedi. Mecburiyetten yiyor ha. Bakıyor bir şey yok.
Evet.
Yiyeyim bari.
Hı. Yiyeyim mi bırakayım mı <laughs> belli değil. Siz yemezsiniz, kuşlar bekliyor ona göre.
Aç kaldılar ha. O var ya ağızlarının tadımlık oldu demin yedikleri ya. Doymalık değil.
Tadımlık yediler. Bugünlük bu kadar. Bay bay.